Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlere çok güzel bir şal yapımını anlatmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle yerde daha güzel duruyor. Ee, şimdi Alize'nin Angora Gold isimli batik bir ipini kullandım şalımı yaparken ve şöyle iki buçuk milimde e, tığ kullandım arkadaşlar. Şimdi Alize Şal isimli beyaz bir iple anlatmak istiyorum sizlere. Evet arkadaşlarım, yapımı çok zor değil, böyle güzel bir yapıma sahip. Hemen başlayalım. Şöyle alıyorum ipimi, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve birleştiriyorum, küçük bir halkacık yapıyorum kendime. Şimdi bunun içerisine önce bir, iki, üç, dört tane bir zincir çekelim. Ee, bu birinci yerimiz oluyor. Sonra şöyle ikili trabzan iki tane daha yapalım yanına. Araya üç tane zincir çekelim arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar üzerine alıp aynı yerin içerisine bundan tam dört tane yapacağız arkadaşlarım. Şurayı yapıyoruz şu anda. Buradan başlayıp yayılıp gidiyor, büyüyor, gidiyor arkadaşlar. Evet, ikinciyi de yaptık. Şimdi bir, iki, üç, yani bize üç tane şu aradan lazım arkadaşlarım. O yüzden dört tane bu şekilde yapmamız gerekiyor. iki ve üç. bir, iki, üç. Şimdi bakın şu görüntüyü elde ettikten sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, geri dönüyorum ve bu boşluğun, ilk boşluğun içerisine yine böyle üç tane önce ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Sonra araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç tane daha buraya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki, üç. Şimdi araya bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum ve bu boşluğa gidiyorum. Buraya arkadaşlarım üç tane ve pardon beş tane bir, şöyle iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Buraya beş tane arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum ve diğer boşluğa gidip oraya da ikili trabzanlarımı üçer tane yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar yapalım. Bu kenarda hep bu şekilde gidiyor arkadaşlarım burası. O yüzden burayı biraz hızlı yapabilirim. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine aldım. Hemen bakın ilk o beş aradaki beşli yerimin ilkinden bu şekilde arkadan giriş yapıyorum. Ve ikili trabzanımı yaptım. Bir. Sonra ikinciyi de aynı şekilde yapıyorum. Sonra üçüncüyü bakın yine aldım ortadakinden bu şekilde yaptım. Araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Bu üçüncü tam ortadakinin üzerine yine aynı yerden almış gibi oluyoruz arkadaşlarım. Oradan alıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum ve üçüncüyü yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Gidiyorum buraya. Hemen oraya tekrardan üçerli yerimi yapıyorum. Geri dönüyoruz yine. Şimdi yine üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum. Bu, e, bu taraftan önden bakın bu şekilde giriş yapıyorum buraya. Şöyle bu şekilde giriş yapıyorum. Yine ikili trabzan şeklinde bunları örüyorum arkadaşlar. Bu bizim çiçeğimizin kenardaki yaprakları olmuş oluyor. Evet, bakın yine e, burası arka tarafı modelimizin bu şekilde duracak arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bu boşluğa beş tane yine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane yaptıktan sonra tekrar bir üç zincir daha, iki, üç üzerine alıyoruz ve hemen yanındaki diğer üçlü yaprağımın diğer tarafını da aynı şekilde örüyorum. bir, iki ve üç. Yine üç zincir ve kenar boşluğu. Şimdi buraya geldiğimizde yine bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine alıyorum ve bu yaprak olan yerimin bakın yine aynı şekilde aldım. Bir tanesini çekiyorum, diğerini bırakıyorum tığımda. Tekrar ikincisine de aynı işlemi, üçüncüsüne de aynı işlemi uyguluyorum bu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi bunun hepsini birlikte sonra toparlıyorum ve bu benim yaprağım olmuş oluyor. Şimdi buradan bir, iki, üç tane zincir çekiyorum tekrardan üzerine alıyorum ve ilk yerime arkadaşlar bakın şuradan giriş yapıyorum ilkinin üzerinden buraya bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yapıyorum ve bunu tığımdan çıkartıyorum. İlkine gelip oradan alıyorum, tekrar takıp bakın bu şekilde bir fıstık şekline çeviriyorum. Yani çiçeğimin şu yapraklarını yap-, yapmaya başlamış oluyorum. Araya böyle bir tane zincir çektim, üzerine aldım. Hemen ikincisini de aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane bunu yaptıktan sonra çıkartıp tekrar birleştiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi dört tane yaptık. Hemen birleştirelim. Ve bakın iki dört, bu da sonuncu. Altta beş tane ikili trabzan yapmıştık. Her birisinin üzerine bir tane bu şekilde fıstık yapmış oluyoruz arkadaşlar. iki dört, evet. Şimdi bunu da aynı şekilde birleştireceğiz. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip üzerine alıp yaprağımızı, diğer yaprağımızı bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle yarım trabzan. Bu da aynı ve şimdi hepsini birlikte toplayıp çekiyorum. bir, iki, üç ve kenara geçiyorum arkadaşlar. Şimdi üç zincir çektim. Geliyorum bakın bu boşluğa. Yine ilk başta yaptığımız gibi buradaki gibi arkadaşlar beş tane böyle ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Evet, beş tane bunu yaptıktan sonra yine bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bu boşluğu atlıyorum. Bu araya giriş yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğimin tam burasına giriş yaptım. Şöyle. Sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen ikincisinden alıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle aralarına birer tane doldurarak gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç zincir. Üçüncüyü de buraya yapıyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve gidip arkadaşlarım buraya beş tane yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra tekrar üç zincir ve kenara geçiyoruz.
Ve üç tane zincir çektim, üzerine aldım. Yine aynı arkadaşlarım, böyle bir yaprakları yapıyoruz şu anda. iki ve üç. Tekrar araya bir, iki, üç zincir. Tekrar bu ortadakinden tam iki tane alıyorduk diğer taraf için. bir, şöyle iki ve üç. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geliyorum, bu yapmış olduğum yerin tam burasından giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğerine bir, iki, üç zincir, diğerine ve tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve aynı işlemi bu tarafa da uyguluyorum arkadaşlar. Tersten hemen yine yaptık. Şimdi buraya yine beş tane bir, iki, üç zincir çekiyoruz. beş tane yine buraya ikili trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir, tekrar bakın şu şekilde aldım. Hemen yaprağımın diğer tarafını da yapıyorum.
Bu şekilde yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Buraya geliyorum. Bakın burası da bir yandan azalmış oluyor. bir, iki, üç, hemen buraya bir daha giriş yapıyorum. Bakın bir tane kaldı. bir, iki, üç zincir üzerine alıyoruz ve kenar yaprağına geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar böyle bir, iki, üç zincir tekrar üzerine alıp araya beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlarım. Burada iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir üzerine alıp devam ediyorum. Bakın böyle diğer yerimizi şimdi tamamlayacağız. Hemen geçtik. bir, iki ve üç. Burayı tamamladıktan sonra bir, iki, üç zincir arkadaşlarım. Bakın şuraları yarım trabzan yapıp yaprağımızı yapacağız önce. Ve birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bu beşlime dört tane yapıyoruz bu şekilde. iki, üç ve dört ve geliyorum bu şekilde alıyorum. Aynı diğerinde, yani burada yaptığımız gibi yaparak devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, bir üst sırada da arkadaşlar bakın iki taneydi. Şimdi şöyle üç tane olacak. Yani bunun üzerine, yanına, ortaya ve buraya. Evet, bu şekilde devam edecek örgümüz arkadaşlarım. Yapacak olanlara dediğim gibi şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.